Merhaba değerli katılımcılar. Her şeyden önce böyle bir etkinliğe imza atan Kafkas Vakfı yönetimine şükranlarımı sunuyorum. Büyük Zafer'in 30. yılının hem sizlere hem de sosyal medya hesaplarından bizleri dinleyen herkese kutlu olması dileğiyle hepinizi saygılarımla ve sevgilerimle selamlıyorum. Bugün birbirinden değerli konuşmacıların var olduğunu biliyorum. Bu yüzden süreyi de verimli kullanabilmek için sadece anavatan diaspora ilişkilerinde geriye dönüş konusu üzerine yoğunlaşıp o konuda birkaç söz söylemek istiyorum. Ancak tabii öncesinde Sovyetlerin çöküş döneminden başlayarak sürece şöyle hızlıca özet olarak bir göz atmak isterim. Zira bugünü sağlıklı değerlendirebilmek için hangi aşamalardan geçerek geldiğimizi de çok iyi bilmemiz gerekir diye düşünüyorum. Sistemin çöküşünün getirdiği toplumsal travma tüm Sovyet coğrafyasında olduğu gibi Abhazya'da da insanları ciddi şekilde etkisi altına almış durumdaydı. Sosyalizmin çöküşüyle birlikte gücü ele geçiren ve ağırlıklı olarak KGB referanslı kişiler partiyi emekliye sevk ederek yönetimi eline geçiren kişiler genelde KGB referanslı kişilerdi. Bunlar kafalarına eseni yapabiliyorlar. Adına demokrasi denilen ama hukukun olmadığı ve yasaların sadece güçsüzlerin takıldığı bir örümcek ağına dönüştürüldüğü, insanların yokluk ve yoksullukla mücadele etmekten neredeyse nefes bile alamadıkları ama bu dönemde eli geçirenlerin de tüm kamu mallarına çöktükleri ve kısa sürede hem devlet erkini hem de ekonomik gücü tamamen ele geçirdikleri kaotik bir dönem yaşanmaktaydı. Dağılan Sovyet coğrafyasındaki ülkeler bu travmayı hala tam olarak üzerlerinden atabilmiş değiller aslında. Şimdi Abhazya ise bütün bu olumsuzlukların üzerine Gürcistan'ın başlattığı savaşın ağır kayıplarının, ardından bağımsız devletler topluluğu ülkelerince 10 yıl sürdürülen insafsız ekonomik ve siyasi ambargonun yarattığı sıkıntıların ve nihayetinde de hala devam eden uluslararası izolasyonun sonucu Abhazya'nın durumu çok daha içler acısı bir tablo ile karşı karşıya. Şimdi bir yandan üst üste yaşanan bu travmaları atlatmaya çabalamak, bir yandan da yokluk içerisinde savaş sonrasında devleti yeniden inşa etmeye çalışmak, üstelik bunu uluslararası tanınma olmadan dünyaya izole bir durumdayken yapmaya çalışmak, Abhazya'nın çıktığı yolun ne kadar zorlu ve engebelerle dolu olduğunu açıkça ortaya koyuyor.
Tüm bu sıkıntılara rağmen diaspora ile ilişkileri geliştirmek ve sürgün coğrafyasındaki soydaşlarımızın ana vatanlarına dönmelerini sağlamak, Abhaz halkının eskiden beri her dönem en öncelikli gündemi oldu. Lakoba'dan Yeşba'ya, Gulya'dan Şinkuba'ya, yani ne kadar devlet adamımız ve aydınımız varsa bu konuyu her zaman canlı tutmak için ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Ama ne yazık ki hem güçleri hem de yapabilecekleri şeyler oldukça sınırlıydı. Bağımsızlık Savaşı'nın en ateşli günlerinde kendisine daha önce yaptığımız bir öneriyi dikkate alarak Geriye Dönüş Devlet Komitesi'ni kuran efsanevi liderimiz Vladislav Ardzinba, soydaşlarımız olmadan bağımsız bir Abhaz devleti kurmamız mümkün değildir. Bu yüzden de onların ana vatanlarına döndürülmeleri fikri ulusal idealimiz olmalıdır derken, devletin varoluş mücadelesinin yol haritasını bir bakıma ortaya koyuyordu. Açık söylemek gerekirse biz diaspora olarak bu yol haritasını hiçbir zaman gerektiği gibi özümseyemedik. Bu mücadeleye ayak uyduramadık ve ne yazık ki bunu söylemek zorundayım. Her zaman olduğu gibi sorumluluğu ana vatandaki bir avuç kardeşimizin omuzlarına bırakarak kabahati de onlara yükleme kolaycılığına kapıldık. Oysa onlar yukarıda anlattığım gibi o travmaların süzgecinden geçmişler ve neredeyse her şeylerini kaybettikleri bir savaştan sonra adeta Zümrüt-i Anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğma mücadelesine girmişlerdi. Şimdi değerli büyüklerim, sevgili dostlar, ekonomik veya politik konulardaki kayıplarınızı telafi edebilirsiniz. Hatta devletinizi bile kaybetseniz ona yeniden sahip olabilirsiniz. Ama dilinizi, kültürünüzü ve ulusal bilincinizi bir kez yitirdiniz mi, bunun artık geriye dönüşü yoktur. Şimdi bütün bunları şunun için söylüyorum. Lütfen hepimiz etrafımıza şöyle bir bakalım. Bizler bugün artık gerçekten o çok övündüğümüz biz miyiz? Yoksa Suriye'de Arap, Türkiye'de Türk, Rusya'da Rus ya da başka bir yerde herhangi bir yerde neyse o muyuz? Ya da her birisinden acaba ne kadarıyız? Bunun cevabını bulmamız lazım. Ve inanın çok zor değil aslında bunun cevabı. Yeter ki açık yüreklilikle hesaplaşmayı yapabilelim. Vatanseverlik elde silah, savaş meydanlarında ölmek değil, sadece o değil. Vatanseverlik öncelikli olarak diline, kültürüne, tarihine ve savaş zamanında olduğu gibi barışta da topraklarına sahip çıkmaktır. Bu yüzden ana vatanda da, diasporada da tüm kişi ve kurumlarımız aralarındaki bitmez tükenmez kısır çekişmeleri ve ön yargıları bir tarafa bırakıp, çöpe atıp, her alanda bir ve beraber olmanın yollarını aramalı ve şairin dediği gibi vatan için kim var diye sorulduğunda hiç sağa sola bakmadan hepimiz ben varım diye öne çıkabilmeliyiz.
İşte bu şekilde kabuğumuzu kırıp üzerimizdeki ölü toprağını attığımızda ve sahip olduğumuz olağanüstü potansiyeli harekete geçirdiğimizde üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yoktur bana göre. Bunu bütün samimiyetimle ifade ediyorum. Değerli katılımcılar, bunları burada ifade ettiklerim özellikle altını çizerek belirtmek istiyorum. Bir uzman görüşü falan değil. Ben bu konuların uzmanı değilim. Geriye dönüşüm. Sadece yaşamını, bütün yaşamını hatta bu sorunlarla yoğrularak geçirmiş sıradan bir yurtseverin görüşleri. Yani o çerçevede değerlendirmenizi istiyorum. Ancak bazen en sıradan görüşlerin bile zifiri karanlıkta kalanlara yol gösterici birer ateş böceği olabileceğini varsayarak Yüce Allah'tan içtenlikle ifade ettiğimiz bu düşüncelerimizin halkımız ve devletimizin geleceğe uzanan yolunu aydınlatan ışıltılar olmasını diliyorum. Çok iyi bilmeliyiz ki bugün burada konuşmakta olduğumuz ana vatana geri dönüş konusu aydınlarımız, uzmanlarımız ve yöneticilerimiz tarafından zamanında ve gereğince ele alınıp belirlenecek olan yol haritası da bir an önce uygulamaya konmazsa halkımızın geleceği geçmişte yaşadığı acı tecrübelerin çok daha ağır olanlarına gebe kalabilir. Çoğu kişi günümüzdeki sorunların önemli bir bölümünü büyük oranda anavatandaki nüfusumuzun az oluşuna bağlıyor. Ben de aynı şekilde dikkatlerimizi bu konuya yoğunlaştırmamız gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Allah esirgesin, aynen böyle devam edecek olursak çok fazla uzağa gidebilmemiz mümkün olmayacak. Bugün karşı karşıya bulunduğumuz tehlikeyi göz ardı ederek yapmamız gerekenleri ihmal edersek, devletimizin ve halkımızın geleceği büyük bir tehdit altına girer endişesi taşıyorum. Savaşın en kanlı ve trajik döneminde Geriye Dönüş Devlet Komitesi'ni kuran Vladislav Ardzinba, kadim tarihimizi ve halkımızın yaşadığı trajedileri iyi bilen biri olarak elbette ki son derece uzak görüşlü bir karar almıştı. İşte tam da bu yüzden engin tecrübesi, bilge kişiliği ve öngörüsüyle günümüzde demografya diye adlandırdığımız bu kurumu savaşın tüm şiddetiyle devam ettiği bir dönemde kurmuş ve geriye dönüş konusunu da stratejik bir öncelik olarak devlet yönetiminin gündemine oturtmuştu. Bugün bizler, yöneticilerimiz, aydınlarımız, yani hepimiz yurt içinde ya da yurt dışında nerede olursak olalım, bu konuyu layıkıyla ele alıp çözüm önerilerimizi de layıkıyla ortaya koyabilmeliyiz. Bundan daha önemli bir önceliğimiz olduğunu sanmıyorum. <clears throat> Şimdi isterseniz en önce şu soruyu sorarak başlayalım. İnsanımızı neden ana vatana döndürmek istiyoruz? Bunun <laughs> cevabı çok açık. Ulusal kimliğimizi ve devletimizi sonsuza dek yaşatmak için. Ulusal kimliğimizi ve devletimizi sonsuza dek yaşatmak dedikten sonra artık başka bir şey ilave etmeye gerek yok sanırım. Konu sadece bu yönüyle olağanüstü bir aciliyet arz ediyor zaten. Zira bugün yetişemediğimiz bir gündemle yarınlarda yolumuzun yeniden kesişmesi asla söz konusu bile olamaz. Görüyorsunuz günümüzdeki durumu. Ve yine görüyorsunuz halkımız azgın bir sele kapılmış gibi hızla bir yok oluşa gidiyor maalesef. Yaşadığı tüm coğrafyalarda insafsız bir asimilasyon cenderesi altında çaresizce çırpınıyor. Kendimizi kandırmayalım. Bugün iş, aş veya eğitim için büyük kentlere taşınan insanımız varlığını sürdürebilme şansını büyük oranda kaybetmiş bulunuyor. Artık büyük kentlerde dili, kültürü, örf ve adetleri koruyup geliştirebilmek neredeyse imkansız gibi. Bugün çocuklarımızı bizim dışımızdaki ortamlar yetiştiriyor. Kısacası yabancı kültürler tam bir tsunami dalgası gibi üzerimize gelerek bize ait olan tüm güzellikleri yerle bir edip silip süpürüyor. Yukarıda ifade etmeye çalıştığım gibi eğer böyle devam edersek diasporamızda özellikle bir iki nesil sonra ana dilini konuşan tek kişi bile bulabilmemiz mümkün olmayacak korkusu taşıyorum. Peki ne yapmalıyız o zaman? Her şeyden önce en kısa sürede konuyla ilgili olarak ana vatan ve diasporayı da içine alan kapsamlı bir devlet programı oluşturmamız gerekiyor. Aslında bu program sadece Abhazya'ya yönelik olarak savaş sonrası dönemde kısmen de olsa hazırlanmıştı Ardzinba'nın emriyle. Ancak kısa bir süre sonra, daha doğrusu Ardzinba'dan sonra tozlu raflardan kayboldu gitti ve ardından bir kopyasına dahi ulaşmak mümkün olmadı. Şimdilerde ise arada bir konuyla ilgili bir çalışma başlatıldığı gibi söylentilerden öteye ciddi bir duyuma rastlamadım. Bu yüzden en kısa sürede hem anavatandan hem de diasporadan konunun uzmanı olan kişi ve kurumlarla ortaklaşa bir devlet programının oluşturulması için çalışmalara bir an önce başlanması gerekiyor. Onun dışında yine aciliyet gerektiren diğer bir konu ise anavatan diaspora ilişkilerine yönelik politikaları belirlemek amacıyla özel bir istişare kurulunun oluşturulmasıdır. Örneğin günümüze kadar Geriye Dönüş Devlet Komitesi'nin başkanlığında bulunanlar başta olmak üzere yine hem anavatandan hem de diasporadan uzmanlığı olan kişilerden, tecrübesi olan kişilerden oluşturulacak olan bu kurul yasal bir statüye de kavuşturularak devletin diaspora politikalarını belirleyici ve aynı zamanda denetleyici bir fonksiyon üstlenmelidir.
Çünkü bu alanda yapacaklarımızın tamamı belli bir hedef doğrultusunda ve tam bir eşgüdüm içerisinde yürütülmelidir diye düşünüyorum. Kişi ve kurumların böylesine hayati bir konuda plansız, programsız ve birbirlerinden habersiz hareket etmeleri kesinlikle amaca hizmet eden bir yöntem olamaz. Devlet programı ve bahsettiğim bu kurul oluştuktan sonra ise öncelikli yapılması gereken şey, diasporada yaşayan soydaşlarımızın ulusal kimliklerini korumaya yönelik çalışmalar olmalıdır. Bu konuda da kaybedilecek bir saniyemiz bile yok. Ana dili öğretmek, tarihimizle, kültürümüzle, sanat ve edebiyatımızla onları buluşturmak gibi birçok alanda ne yapılması gerekiyorsa hiç vakit yitirmeden ve derhal hayata geçirilmelidir. Bugün bu alanda yürütülmekte olan çalışmaların son derece cılız ve yetersiz olduğunu hiç gizlemeden ifade etmek istiyorum. Aslında soracak olursak neyimiz var bu konuda? Yani ben şimdi söyleyeyim, gönüllü olarak yazıp çizen insanlarımız, çeviriler yapan arkadaşlarımız, yine kısıtlı imkanlarla kültürel faaliyetlerde bulunmaya çalışan bir avuç insanımız ve son derece kısıtlı imkanlarla yine aynı şekilde son derece kısıtlı imkanlarla mücadelelerini sürdüren birkaç kurum, gazete, vakıf, dergi, akademisyen vesaire. Bir de bunlara savaş döneminde kurulan Geri Dönüş Devlet Komitesi'ni ilave edebiliriz. Ancak ben bu devlet komitesine yaklaşımımızı da son derece tehlikeli buluyorum. Bana göre Geriye Dönüş Devlet Komitesi'nin sahip olduğu sorumlulukların tamamı aslında tüm devlet kurumlarımız tarafından yerine getiriliyor olmalı. Geriye Dönüş Devlet Komitesi böylesine devasa bir sorunun sadece koordinasyon merkezi olabilir. Ancak bugün olduğu gibi tüm yükü yalnız Geriye Dönüş Devlet Komitesi'nin omuzlarına yükleyerek konunun üstesinden gelebiliriz diye düşünüyorsak, bilmeliyiz ki bu yaklaşım da son derece büyük bir yanılgıdır. Hatta yeri gelmişken burada bir kez daha ifade edeyim. Halkımızın ana vatanına döndürülmesi ve ulusal kimliğimizin korunması ile ilgili mücadele sadece Geriye Dönüş Devlet Komitesi'ne mi aittir? Yani onun sorumluluğunda mıdır? Halkımızın geleceğiyle bu kadar iç içe olan ve hatta olmak olmamak meselesi şeklinde algılamamız gereken böylesi önemli bir ulusal dava, örneğin istihbarat örgütümüzün işi değil midir? Üniversitelerimizin, enstitülerimizin, eğitim, kültür, içişleri, dışişleri, aklınıza ne gelirse tüm bakanlarımızın, tüm devlet kurumlarımızın işi değil midir? Vallahi yani konuya bunca ilgisiz olduklarına göre herhalde onlar başka ülkelerin kurumları. İnsanın öyle diyesi, düşünesi geliyor. Yok. Eğer bu konuda devlet ve millet olarak bu konu hepimizi birinci derecede ilgilendiriyorsa o zaman bekleyecek bir saniyemiz bile yok. Kim olursa olsun halkını ve devletini gönülden seven bir kişinin böyle bir durum karşısında sessiz kalması bence kabul edilemez.
O zaman şu soruyu artık yüksek sesle sormamız gerekmiyor mu? Dün ve bugün ana vatanda devlet makamlarını, diasporada da çeşitli kurumlarımızın yönetimlerini işgal eden, işgal eder derken bunu olumsuz anlamda söylemiyorum yani, o görevi yürüten dostlarımız bahsettiğimiz bu hayati konularda gereği gibi düşünüp gerekli adımları neden atamamışlardır? Dün kendilerini engelleyen sebep neydi? Hatta eğer varsa bugün nedir? Bana göre halkımızın ulusal kimliğinin korunması ve buna paralel olarak da ana vatanlarına döndürülmesi için aynen savaş başladığında yapıldığı gibi ulusal bir seferberlik ilan etmeliyiz. Devletinin ve ulusunun geleceğini düşünen herkes nerede olursa olsun bu çağrıya uyarak bütün cephelerde mücadele edebilmelidir, etmelidir. Bunun dışındaki her yol, açıkça ifade etmek gerekirse, kendimizi kandırmak olur bir, ikincisi ve daha ağırı ulusumuza ihanetten farksızdır. Sonuç olarak şöyle yapmamız gerekenleri tekrar hızla bir gözden geçirelim. Bir, en kısa sürede anavatan ve diaspora ilişkilerini düzenleyen ve geriye dönüşü esas alan bir devlet programı, kapsamlı bir devlet programı ortaya konmalıdır. Burada bütün devlet kurumlarının görev ve sorumlulukları da belirtilmelidir. Sadece az önce belirttiğim gibi bütün yükü Devlet Geriye Dönüş Komitesi'nin omuzlarına bırakmadan. İkincisi, acilen devletin diaspora politikalarını belirleyecek ve denetleyecek olan bir istişare kurulu oluşturulmalıdır. 3. Geriye Dönüş Devlet Komitesi statüsü daha da yükseltilerek geriye dönüş ve ulusal kimliğin korunması ile ilgili alanlarda tüm devlet kurumlarını koordine edecek yetkilerle, özel yetkilerle donatılarak yeniden yapılandırılmalıdır. Yani güçlendirilmelidir bu yapı. 4. Devletin bütün kurumlarının geriye dönüş ve ulusal kimliğin korunması alanındaki görev ve sorumlulukları yasayla belirtilmelidir ki kim nerede eksik kalıyorsa hesabı sorulabilsin. 5. Sağlıklı bir geriye dönüş süreci için Türkiye Cumhuriyeti ve Rusya Federasyonu yönetimlerinin de yasal desteklerinin alınacağı bir yol haritası oluşturulmalıdır. Zira bu iki ülkenin, özellikle de Rusya Federasyonu'nun desteğini sağlamak son derece önemlidir. Yaşadığımız trajedileri ve bunun sorumlularını elbette unutmayacağız. Ancak bana göre körü körüne Rus düşmanlığıyla körü körüne Rus teslimiyetçiliği arasında hiçbir fark bulunmamaktadır. Bu yüzden bizleri öz yurdumuzdan eden hamasi mücadele yöntemleriyle ana vatanımıza dönüş düşüncesi bugün için maalesef içi boş bir hayal olmaktan öteye geçemez. Bu anlayışla ne yapıp edip bir an önce yolunu bulmalı ve bu iki ülkenin, özellikle de Rusya Federasyonu'nun geriye dönüş sürecine yasal olarak destek vereceği bir altyapıyı mutlaka oluşturmalıyız. Bütün bunları yerine getirmeden ana dil öğretmeni gönderdik, gazete bastık, gidip bazı toplantılar gerçekleştirdik, birkaç öğrenci getirip üniversiteye kaydettik, bir grup insanı ana vatana yerleştirdik, bir kısmına da vatandaşlık ve pasaport verdik falan diye kendimizi kandırmayalım. Yani bu yapılanları elbette küçümsemiyorum. Ama halkımızın ve devletimizin geleceği böylesine ciddi bir tehdit altındayken bu kadarını yeterli bulmam söz konusu bile olamaz. İnanıyorum ki siz de yeterli bulmuyorsunuz. Son sözüm şu. Bu kadar <laughs> söyledikten sonra her ne kadar zorluklarla iç içe olsak da son zamanlardaki moda tabirle söyleyeyim, enseyi karartmayalım. Çünkü gücümüzü, aklımızı ve kaynaklarımızı bir araya getirdiğimizde üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yoktur. Hiçbir zorluk yoktur. Dün bizlere yahu 100.000 kişi bile değilsiniz, nüfusu milyonları aşan bir düşmanla nasıl baş edeceksiniz diye soranlara geriye dönüp cevap bile vermeye tenezzül etmeden hep birlikte bağımsızlığımız için nasıl can siperhane savaşıp zaferi de hep birlikte nasıl elde ettiysek bugün de benzeri zaferleri elde edecek ruha ve donanıma fazlasıyla sahip durumdayız. Yeter ki biz isteyelim. O zaman Yüce Allah bizlere bu yolda da yeni zaferler bahşetsin. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar Zafer Bayramınızı kutluyorum. Allah'tan toplumumuza nice zaferler yaşatmasını diliyorum. Hepinize tekrar sevgiler ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.